Bu yıl başlatılan C V Enerji Yağlı Güreşleri Ligi'nde otuz iki baş pehlivan sıralamaya girmiş ve altı yüz altmış üçüncü Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde mücadele etmeye hak kazanmıştı.
Ha, onlara bakıyorum şu an, aynen. Tamam canım.
Toplam kırk baş pehlivanın güreşeceği altı yüz altmış üçüncü Kırkpınar'da kalan sekiz isim bugün Sarayiçi Er Meydanı'nda gerçekleştirilen ön eleme güreşleriyle belirlendi.
Oturacağım şuraya.
Ön eleme güreşlerine katılan yirmi üç baş pehlivan adını ilk sekize yazdırmak için Er Meydanı'nda mücadele etti.
Şu anlarda var ya.
Saat on beşte birinci ön eleme turu için kurallar çekildi. Kura çekimi sonucuna göre eşleşmeler şu şekilde oluştu. Bekir Eryücel, Serkan Serttürk, Yalçın Üncül, Mecit Yıldırım, Salih Erinç, Yunus Emre Yaman, Şahali Kurt, Okan Acar, Seçkin Duman, Hamza Köseoğlu, Yıldıray Pala, Cengizhan Şimşek, Feyzullah Aktürk, Rıza Yıldırım, Arif Akın, Süleyman Aykırı, Menderes Saltık, Ali Yanatma, Semih Turgut, Onur Balcı, Kaan Kaya, Hamza Özkaradeniz. Gerçekleşen mücadeleler sonucunda rakiplerini yenen Bekir Eryücel, Yalçın Üncül, Yunus Emre Yaman, Şahali Kurt, Seçkin Duman, Cengizhan Şimşek, Feyzullah Aktürk, Arif Akın, Ali Yanatma, Semih Turgut ve Hamza Özkaradeniz tur atlarken Hasan Cengiz ise ilk turu bay geçerek tur atladı. İlk sekizin belirleneceği ikinci tur ön eleme güreşleri için kurallarsa saat on yedide çekildi. Kura çekimi sonucunda eşleşmeler şu şekilde oluştu. Hasan Cengiz, Ali Yanatma, Yalçın Üncül, Cengizhan Şimşek, Yunus Emre Yaman, Bekir Eryücel, Semih Turgut, Seçkin Duman. Kıran kırana geçen mücadeleler sonucunda rakiplerini yenen Cengizhan Şimşek, Hasan Cengiz, Seçkin Duman ve Yunus Emre Yaman'la kura çekimini bay geçen Arif Akın, Hamza Özkaradeniz, Şahali Kurt ve Feyzullah Aktürk altı yüz altmış üçüncü Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri başboyunda güreşmeye hak kazandı.